Dikkat eder misiniz deyip bastonu yere vurarak kimseyle temas etmemeye gayret gösteriyorum. İnanın ki bizleri olabilir. Ben kendimi korumanın dışında insanları da korumak istiyorum.
Sizler sosyal mesafenizi rahatlıkla ayarlayabiliyorsunuz. Ya Pınar Esen gibi görme engelli olanlar? Bastonu onun hem gözleri hem de sosyal mesafe aracı.
Bastonum benim 1.30-1.35 boyutunda. Bastonumu önüme doğru tuttuğumda biraz daha dikkat ediyorum ki insanlar bana yaklaşmasınlar diye.
Koronavirüs önlemleri hızlıca hayata geçirildi. Ancak onların uyarı işaretlerini fark etmesi mümkün değil. Görme engellilere uygun işaretler de olmalı.
Yerlerde burada durunuz işaretleri var ama siz onları göremiyorsunuz.
Evet. Ve ilk kez sizden duyuyorum bunu bugün.
Kabartmalı olmaları belki de
Tabii ki kabartma olmaları gerekli. Yani nerede olduğumuzu, nerede durmamız gerekli olduğunu, insanların bize yaklaşmamaları gerekli olduğunu bizler biliyoruz. Ama görmediğimiz için kendi önlemlerimizi kendimiz almak durumunda kalıyoruz.
Hal böyle olunca temassız yolculuk görme engelliler için imkansız hale geliyor.
Hiçbir şekilde kıpırdamıyorum gördüğünüz üzere. Buradan hareket etmiyorum. Ta ki kapı açılıp kapanana kadar. Arkamı dönüyorum şu şekilde kapı açıldığında. Yüzümü de bu tarafa dönüyorum ki çantam hani bir nevi korusun diye. O yüzden maskemi takıyorsam, bastonum da elimdeyse lütfen insanlar da bize biraz daha dikkat etsinler. Yaklaşmasınlar. Yardıma ihtiyaç duyduğumuzda biz zaten insanlardan yardım alacağız.
Bastonu Pınar Esen'in yol arkadaşı ama yerlere atılan maskeler onu virüsler için bir taşıyıcı haline getirebiliyor.
yere atılan maskeler, eldivenler hem sağlık hem de çevre için bir sorun ama bunun da ötesinde görme engelli vatandaşlarımızın bastonlarına takılabiliyorlar. Onların hem ulaşım kabiliyetlerini kısıtlıyor hem de olası bir temas anında ekstra risk olarak geri dönüş yapıyorlar.
Gözünüze bir çöp batmış gibi hissediyorsunuz. Hani beni daha yakından anlamaları için insanları söylüyorum. Baston yeri ve zemini tarayarak bana yön veriyor. Ben zemini bastonumla, yani bir nevi o benim gözüm, görüyorum. O yüzden yere atılan eldivenler ve maskeler, bir de ipli aparatlar, telli aparatlar bastonun ucuna takıldığında hem tekerlek dönmüyor ucundaki hem de maalesef ki yolu hissedemiyorum. Ve onu elimle alamam. Yani bir de öyle bir durum var. Dokunamam. Ayağımın ucuyla almaya çalışıyorum hiç değmeden. Sonra ellerimi çantada taşıdığım bir kolonyam var, dezenfeksiyon. Onunla halletmeye çalışıyorum yani.